Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Kore günlükleri part 2 videosunu çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biz neden bu kadar sevinçliyiz? Çünkü biz bugünleri plaja gidiyoruz. Kore'nin plajını gezeceğiz. Demiştim Kore günlükleri partlar olacak yani. Bir de arkadaşlar yazın belki kardeşlerimle de gelebilirim. Bu zaman gezemediğimiz yerleri de görebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi internetim burada çok zayıf. Ne bileyim bilmiyorum. Nedense yani arkadaşlar burada internet çok zayıf. Videolarım yüklenmiyor. Ankara'ya geldiğim zaman bu videoları yükleyeceğim. Posta paylaşmıştım. Videomu postuma bakmayanlar bakıp oradan da məlumat alabilirler arkadaşlar. Bugün de sizinle kombinlerimizi yapacağız. Çantalarımızı hazırlayacağız. Neyse. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen defa de mayolar almıştık. Bu benim mayom. Arkadaşlar çok güzel oldu. Burada da iki tane mayom var da ben bunu denemek istiyorum. Ona göre bunu yapacağım kendimle. Arkadaşlar bir de çanta seçelim. Çanta bu olsun mu arkadaşlar? Çok güzel olur. Bir de güneş kremlerinde. Arkadaşlar biliyorsunuz buranın makyaj malzemeleri çok güzel. Yani buranın makyaj malzemelerini de alacağım yani gideceğim makyaj malzemelerini, makyaj ürünlerinin olan yerlere gideceğim. Kozmetik mağazalar falan. Gezeceğiz arkadaşlar oraları. İnşallah ki çok güzel olacak bence. Arkadaşlar şimdi arkadaki seslerden dolayı kusura bakmayın yani özür dilerim, biraz mahcup oldum karşınızda. Neyse arkadaşlar ne diyorduk? Kozmetik mağazalar gezeceğiz. Arkadaşlar bir de bana böyle bir şey diyorsunuz. Kore marketlerinde 24 saat kaldım. Arkadaşlar burada başka bir ülke. Bilmiyorum nasıl olur insanların tepkisi. Buradan bir insanla alaka kurmak böyle tamam yolda veya bir yere gidiyoruz. Ben orada konuşup gidiyoruz. Ediyorum. Yani orada konuşuyorum. Çok güzel de biliyorum bu dili, çok sevdiğim bir de dil, yazılarını da çok seviyorum ama arkadaşlar yani orada bir insanı bul, onunla konuş, məlumatını al, izinini al. Böyle çok uzun bir şey. 24 saat Kore yemekleriyle beslendim. Arkadaşlar ben bazı şeyleri sevmiyorum. Yöresel yemeklerinde yani sokak lezzetleri falan da dediğim gibi arkadaşlar sokaklarda yemekleri çok baharatlı olduğu için kokular biraz çok nasıl diyeyim karışık yani benim çok hoşuma gelmiyor. Buradan abur cuburlar alıp eve aparacağım. Kardeşlerimle deneyeceğiz.
Kızlar da aparacak kardeşleri ama ben o zaman da YouTube'a video çekeceğim yani arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi Kore marketlerinden bir iki de şey alıp deneyebiliriz ama ben istiyorum ki yani o eve aparacaklarımı burada denemeyeyim arkadaşlar. Bir de alışveriş yaparken yapacağım sizinle. Sonra eve giderken de o şeyleri aparacağım yani. Neyse, çantamızı hazırlıyorduk. Mayomu koyacağım. Buraya sığmadı. Neyse, sığdırırız ya arkadaşlar. Böyle ben bunu ne istedim? O birisinin ağzı açıktı. Arkadaşlar o birisini getirelim. Böyle çiz çantaları istemiyorum arkadaşlar. Tabii tabii. Yok arkadaşlar, buna zaten sığmaz yani. Ne yapalım? Ha, kombinleri bulalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar, ben bu kıyafetimi giymek istiyorum. Bakın şöyle çok çok güzel zarif bir elbise. Ben bunu giyiyorum. Giyeceğim daha doğrusu arkadaşlar. Bunu koyacağım. Şimdi gözlüklerimi bulalım. Gözlük. Telefonumu götüreyim buradan. Pasaportumu koymak istiyorum. Koymak istemiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne bileyim, buradan koyayım, götüreyim mi bilmiyorum arkadaşlar. Pasaportumu buraya koyacağım arkadaşlar. Yani iptal arkadaşlar. Bir tane de GoPro götüreceğim arkadaşlar. Hem de küçük bir şey gezinmekten sorun olmaz bence. Denizin altında çekeriz. Çok güzel olur. Ben de telefonumu götüreyim hazır açılmışken. Arkadaşlar bunu da böyle koyalım. Neyse. Şimdi bakalım burada neler var. Lenslerimi takacağım öncelikle. Çünkü gözlerimi koymalıyım. Şöyle damlalarımı da koyalım. Lens. Ondan sonra serumlarım, gece bakım falan. Arkadaşlar benden gece gündüz bakımı istiyorsanız eve gittiğim zaman çabuk bir şekilde çekeceğim. Arkadaşlar bir de evimi değiştireyim mi sizce? Taşınayım mı yani? Bu evi de çok sevdiğim. Ben arkadaşlar tek yaşamak istiyordum yani. Lisedeyken kızlarla yaşadım ailemden ayrı ama tek kendime mahsus bir evim olmadı. Ben bunu çok istiyordum yani. Ama ailemde yaşayınca çok mutluydım. Ben de kızlara göndermeyecektim aslında arkadaşlar. Yani bakmayın böyle dediğimi. Bunu neden götüremedim ya? Ha, kızlara göndermeyecektim arkadaşlar. Çünkü onları çok seviyorum. Zaten kardeş sevilmez mi? Canlarım benim ama arkadaşlar yani annem dedi ki göndermelisin falan. Çocuklar yani ben video çekiyorum. Yani meşgul olamıyorum. Derslerinden geri kalacaklar diye çok ödüm kopuyordu. Benim yanımdayken şükür ki öyle bir şey olmadı. Şimdi dersleri yaxşılar ama yani özlüyorum ya arkadaşlar. Sonuçta kardeşlerim, canlarım benim yani. Bunu götürsem mi taksam mı acaba? Nasıl bir gözlük bu?
Aslında güzel, ben beğeniyorum da devasa böyle ama ne bileyim ya, içime sinmedi hiç. Dur şöyle bir şey de takabilirim de tokam var. Bu da çok güzel de yani elbisemle olmaz. Son olarak bu kaldı. Arkadaşlar ben elbisemi giyeyim. Kızlar da eşyalarını götürsünler. Biz bir gelelim sonra. Arkadaşlar biz hazırız. Çantam açık kalmış. Arkadaşlar biz hazırız. Kızlar eşyalarını benim çantama koydular. Mayolar koyacağız şimdi. Arkadaşlar sizce bu gözlük mü? Bu gözlük mü? Bu gözlük mü? Bence bu yakıştı ya, kötü değil. Kanka sen istiyor musun bunu? Vereyim sana. Yok ya, istemiyorum. Ancak bu gözlüğün cebi bence de arkadaşlar. Kalite bu gözlüktür. Ne yapalım arkadaşlar? Herkes kendi istediğini taksın değil mi yani? Şimdi biz çantalarımızı hazırlayıp evden şipşak çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar biz hepimiz hazırız. Şıkıdım şıkıdım kızlar olduk ya. Neyse gelsene Melisa'cığım. Melisa'nın nasıl bir işi varmış. Arkadaşlar biz o zaman çıkalım. Melisa'da bekliyoruz zaten. Orada buluşuruz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Biz geldik. Arkadaşlar bu çok güzel çiçekler var. Acaba bu çiçekler koparmak oluyor mu? Kanka bir sorsana. Ne yapacaksın ya? Sen gelip seni çekiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Annemin vermiş arkadaşlar. Melisa'nın en önemlisi. Neyse telefon görüşmelerini bekliyorum. Ay canım oluyormuş kanka. Ay teşekkür ederim. Neyse teşekkür ettik arkadaşlar. Arkadaşlar bir duyuru daha. Ben gerçek hayatta da Korece biliyorum ama yani çok da iyi bilmiyorum. Yani mükemmel diyemem. Ona göre de danışırım yani. Ama gerçek hayatta Korece biliyorum. Nasılsın, merhaba, adım mesela bu böyle demeyi biliyorum yani. Neyse. Böyle de küçük bir duyuru olsun size. Kankalarım benim. Canlarım. Kız bu ne? Bu oyuncak ya. Uy, korktum ya. Al kanka yok. Senin kombinine bu daha çok uyuyor. Bu da senin kombinine uymasa da bu senin olsun. Tamam tamam. Teşekkürler. Kameraman da ben olayım. Ay canım teşekkürler. Arkadaşlar ben bu gülü saklayacağım. <laughs> Neyse. Biz üstümüzü değiştirelim. Çiçekleri çantalara koyalım. Gelelim. Mayolarımızı giyindik burada kabinde. Şimdi üstümüze yağlarımızı sürtelim ya. Arkadaşlar bu vücut, bu da yüz için. Sürtün sürtün. Koyalım.
Kanka. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz kendimize ne maske çekecek ne bir de bir şey. Acaba buradan soralım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sorup geleyim. Sordum arkadaşlar. Ücret verip kalmak oluyormuş. Uzanmak falan. Tamam o zaman. Kanka bir tane kiralayalım zaten. Birimiz uzanırız ya. İki tane olsun. Tamam. Tamamdır. İki tane zaten bunlar kalmış. Ben bunda uzanıyorum o zaman ya. Çok güzelmiş. Tatilin keyfini çıkarmak yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunun rengi de bu. Ben nerede uzanacağım? Kanka bu. Aa. Arkadaşlar iki kişi uzanmak oluyor. Neyse arkadaşlar benim kombinim burası. Neyse. Neyse niye bu kadar istedim arkadaşlar, lütfen kusuruma bakmayın. Bu aralar bu söz yani neyse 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 dilimde. Hadi gidelim yüzelim. Ben güneşleneceğim. Ne güneşlenmesi ya? O zaman alt çantama da göz kulak olalım. Şimdi arkadaşlar. Ay çocuk yani çocuğum. Yine bizim programımızda mı? Yani bizim videomuzda mı üstünde göstermek zorundasın? Kanka yemek var. Hadi gel biz de oynayalım. Şöyle. Kumdan kale. Ay çocuk işte oynamayın diyor. Hadi gel atlayalım, dalış yapalım. Ay burada balıklar falan var ya. Ben şu an hanımefendiye soracağım. Ay şu Arkadaşlar burada yani sörfsüz yüzmek olmazmış. Gel kapatı bir yer var, orada onu çekmişiz. Hadi gel Aslı'ya söyleyelim, gidemeyeceğim. Aslı burada denizde şey, balıklar var. Bakayım. Ay çok güzelmiş. Nasıl yüzeceğiz? Buradan sörf tahtası götürüyoruz, yüzüyoruz. Öyle mi? O zaman ben bunu götürüyorum. Bugünkü kombinim maviş maviş oldu da çanta. Gel şu an efendim söyleyeceğim. Arkadaşlar çanta burada koyayım koyayım. Arkadaşlar hanımefendi dedi ki koyma ama bunu ben nasıl kendimle götüreyim? Hadi bana verin dedi de kanka niye sana hem diyor götür hem de bana ver yani. Sen bilirsin de bence. No no. No no. Aslında arkadaşlar başka bir şey de ben no no dedim, inşallah anlamıştır. Böyle koyalım şunları arkadaşlar. Gidelim gidelim üzerinden. Kız kıza güzelim bu gece. Deniz kabuğu da yığarız arkadaşlar. Hem kızlara götürürüz hem de yani şöyle çok güzel olur. Böyle atalım. Kanka ben senin Tom ya aslında. Sonra hanımefendiyi takip edelim.
Bunlar acaba? Ay balon balığı. Ay. Çok korkunç. Ay, ay bu ne be? Burada yüzüme konuyor. Ay ben plaja gelmiştim sanmıştım ya. Of. Arkadaşlar o insan neydi? İnsan mıydı? Yaratık mıydı? Buralarda yüzmek olur mu? Kadın çıktı yüzüyor yani. Kanka gel bize. Kanka uçtunuz buradan oraya. Taş toplarız. Ama denizin altı çok güzelmiş kanka ya. Yani buradan oraya gidemem. Hadi gel doğa taşlar yapalım. Tamam kanka ne be. Arkadaşlar hazine bulacağız galiba. Bunlar ne ya? Taş maş doldurmuşlar buraya. Ben de dedim şimdi milyoner olduk ya. Kapat üzerini, kapat kapat. Neyse. Duymadım bilmiyorum. Ay bu taş çektirmece oynayabiliriz. Kanka ya burada taşı vururuz. Hangisi hayvanın başına yani. Ölürler kalır bizim sürece. Bunu koyalım. Bak bu çok güzelmiş. Bu çok güzel. Aslı bu işte iyiymiş. Arkadaşlar siz Ece'yi görün yani bayılıyor böyle şeylere. Ay canım ya. Ece hoş, senin için topluyorum ha Miroş kardeşim. Aslı'nın kardeşleri sizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi canlar. Ben de kendi kardeşlerimi, arkadaşlarımın kardeşlerini çok çok öpüyorum. Neyse arkadaşlar. Ay çok korkuyorum kanka. Kanka bunlardan çok korkuyorum. Korkma. Aslı da gelsin mi yanımıza? Aslı gel ya gel. Öyle dediler ki yani geleceğim varsa gelmemezlik edecektim de. Bu hayvanları görüp gelmemezlik edemem yani. Kadın ikisiyle birden geliyor. Ay aman be hepsi mi ya? İkisini de getirsin yani. Hadi bakalım. Ne? Ne oldu ya? Deli misin? Deli mi? Ay bastım. Ay. Ne yapalım ya? Bu kabuk çok güzelmiş. Bunun aynısı var değil mi? Getireyim ya. Sev sev. Benim kardeşim böyle şeyler yani marağı yok. Benim kardeşlerimin dehşet çok marağı var. Böyle koyalım ya. Dondurma gibi falan. Biz cüzdanları evde unuttuk ya. Of.
Ha, arkadaşlar bunların kıymetlerini soruyorsunuz. Yani soruyorsunuz belki. Ben arkadaşlar kendiminkini Kore pulu da yok, kendi pulumuzla ben çevireceğim. Ben kendiminkini 350 TL aldım. Bence uygun. Ben 300 TL aldım. Arkadaşlar ben 250 TL aldım. Arkadaşlar en pahalı ucuz yok, orta ucuz diye geçiyor. Neyse 350, 300, 250. Neyse arkadaşlar. Cüzdanımı götüreyim kanka ya. Sen de böyle zahmet vermiş olduk da cüzdan yoksa bende. Ha, ben kredi kartımı getirmiştim. Aa, biz telefon mu harcadım? Yok yok ya. Kredi kartımı götürdüm zaten. Ne telefonu hallediyor? Ay kanka ya ne olur biz alalım. Ne istiyorsunuz? Çilekli. Vanilyalı olsun. Ben de vanilya istiyorum. O zaman ben de vanilya alayım. Şöyle ödeyelim. Atalım böyle. Atalım kredi kartı yok ya. Kredi kartı. Arkadaşlar bizden mesela için farklı karakterler gelir. Oyunlar sergilememizi istiyorsanız çekeriz yani. Problem yok. Bak sana verdim. Şimdi oha. Sanki dondurma bitti ya, versene. Arkadaşlar neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz üstümüzü değişip eve gidiyoruz arkadaşlar. Otel odasına. Ondan sonra çekecek şeyimiz kalmadı. Kore günlükleri part 2'de böyle bitti. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın ki yeni video geldiğinizde yeniden izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.